Merhaba arkadaşlar. Klozet kapağı nasıl takılır? Şimdi size onu göstereceğiz. Evet, kapağımız bu. Böyle bir aparat var. Bunun üzerine geçme. Bu köşeli olan kısmı ortaya, diğerini de buraya takıyoruz. Daha sonra da üzerine bu köşeli parça. Bunlar da alttan sabitleme vidası. Geçiriyoruz. Diğerini de diğer tarafa. Evet, gördüğünüz gibi ayakları ayarladık ve alttan vidalarını sıkıyoruz. Evet, işlem bu kadar arkadaşlar. Klozet kapağı bu şekilde takılır. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun gibi yüzlerce ustalık videosu kanalımızda mevcuttur. Saygılar.